Kardeşim, duaların, zikirlerin, ibadetlerin, sadakan üç şekilde yapılır. Birincisi, cimri olursun, kıskanç olursun. Allah'ım ben şu bir lirayı sadaka verdim benim hayrıma veyahut da annemin babamın hayrına dersin. Bu çok cüzi bir şey. İkincisi, Allah'ım ben şu bir lirayı verdim ama başta Peygamber Efendimiz'e ve tüm peygamberlere, sahabelere, alimlere, evliyalara gelmiş geçmiş, benim annemden, babamdan, zürriyetimden vefat edenlere ve gelecekteki çocuklarıma hepsine hediye eyledim Allah'ım demek, yine o bir lirayı bütün herkese senin vasıtanla dağıtmak demektir. Üçüncüsü ise, Allah'ım ben bu bir lirayı verdim. Bunu senin zatın için verdim. Senin zatının ihtiyacı yoktur. Sen sonsuzsun, her şey senin. Ama biz bir imtihan dünyasındayız. Allah'ım bu imtihanı geçmek için de bunu senin rızan için verdim. Eğer kabul edersen imtihan dünyasında senin zatının manevi ağırlığınca, senin kelimelerin ağırlığınca, senin duygularının, düşüncelerinin, kanunlarının, hükmünün maddi ve manevi ağırlığınca bize sevap yaz ya Rabbi. Bizi imtihanımızı geçecek kadar, elbette ki senin ağırlığından imtihanın ağır değildir. Bize bu bir lirayı veyahut da şu la ilahe illallah zikrinin ağırlığını zatın hürmetine sevap yap demek de üçüncü en büyük dua fazileti, yani akıllı, aşık insanların yapmış olduğu duadır.